Herkese merhabalar. Miray'ın Marifetleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çiçek ekmek yapacağım. Altı üstü nar gibi kızardı. Bekledikçe yumuşacık olan, içi pufuduk pufuduk. İlk fırında çıktığında üstü çıtır çıtır oluyor. İsterseniz yapımına geçelim. Öncelikle uygun bir yoğurma kabına üç buçuk su bardağı unumuzu alalım. Ortasını havuz gibi açalım. Bir paket kuru maya, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekleyelim. bir buçuk su bardağı ılık suyumuzu yavaş yavaş ekleyelim. Unumuzu ortaya doğru toparlayalım. Toparladıktan sonra beş dakikada o şekilde yoğuralım. Elimize yapışacak poğaça hamurundan daha yumuşak bir hamur elde edelim. Hamuru tamamen toparlamak için bir yemek kaşığı sıvı yağ kullandım. Yoğurma işlemimiz bittikten sonra streç filmle üstünü kapatalım. Ilık bir ortamda üstünü bir örtüyle örterek bir saat dinlendirelim. Bir saatin sonunda gördüğünüz gibi hamurum kabardı. Suyun bir de ortamın ılık olması gerekiyor. Ele yapışan yumuşak bir hamur elde ettim. Parmaklarıma biraz unluyorum. Hamurumu toparlamak için havasını aldım. Şu şekilde hepsini toparlıyorum. Tezgahıma alacağım. Toparladım hamurumu un serptiğim tezgahıma alıyorum. Ellerimi unlayarak hamurumu toparlıyorum.
Toparladığım hamurumu sekiz eşit parçaya bölüyorum. Hepsini beze haline getireceğim. Hepsini bu şekilde hazırlayacağım. Hazırladığım bezelerimi uygun fırın tepsisine öncelikle ortadakini yerleştiriyorum. Diğer kalan bezelerimi de etrafına yerleştiriyorum. Biraz boşluk bırakarak kabardığında ortadaki boşluk dolmuş olacak. Bu şekilde üstünü örterek en az yarım saat dinlendiriyorum. Yarım saatin sonunda kabaran hamurumuza yumurtanın sarısını yüzeyine sürelim. Her yerine eşit gelecek şekilde sürüyorum. Yüzeyine susamla çörek otu karışımı serpiştirdim. Hamurumuz hazır. yüz seksen derecede ısıtılmış fırında üstü altı nar gibi kızarana kadar pişirelim. Gördüğünüz gibi ekmeğimiz hazır. Çok lezzetli bir ekmek oldu. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum beğeni yaparsanız çok sevinirim. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.